Adaya ilk veda eden isim olmamın sebebi çok dürüst olmamdı. Volkan e, eleme potasına e, adımı yazdı. E, Kokonat içinde hakkaniyetten bahsetti. Öyle bir gerekçe sundu. Hak yediğim gerekçesini sür, öne sürdü. E, ama ben hak yemedim. Bir insanın adı yazılabilir. Bu ben de olabilirim. Sorun yok. Ama hakkaniyet gerekçesiyle benim üzerime iftira atarak, bunu gerekçe sunarak adımı yazması çok e, ucuzca bir şeydi. Konseyde ismimin çıkması sürpriz olmadı. Eleme potasında olduğum dört arkadaş, e, üç arkadaşım Berna, Erdi ve Eser. E, adadaki en iyi arkadaş, en iyi anlaştığım insanlardı zaten onlar benim. E, onlarla aynı eleme potasında olmak zaten üzücü bir durum. E, adımın da çıkması ve elenmem de şaşırtmadı beni. Adada en kızgın olduğum isim, hatta isimler Volkan, Ogeday, Denisa, Elif. Adada kendimi rakip olarak gördüğüm e, kızlardan Berna'ydı ama e, Berna'yla tabii ki herkesle rakibiz ama Berna'yla hani e, bir rekabet, tatlı bir rekabet vardı aramızda diyeyim. Yani e, ilerleyen zamanlarda finale bile kalsaydık e, asla ters düşmeden e, gayet e, saygı çerçeve, çerçevesi içerisinde e, finale kadar gideceğimizi ve savaşacağımızı düşünüyordum. Volkan, Ogeday, Denisa, Elif, Gökhan. Ardından oynanan oyunlarda kazanabilirler de, kaybedebilirler de. E, eğer ki kazanırlarsa o sadece günü kurtarmak için olacak. Çünkü e, benim de katkımın sağlayacağı, e, faydamın dokunacağı takıma, galibiyet kazandırabileceğim oyunlarda e, olmadığımdan kaynaklı çok oyun kaybedecekler.